Evliyalar Sultanı Gavsu'l Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sırrul Esrar, Sırların Sırrı. on ikinci Fasıl. Fukara kimlerdir? Onlara Sufi adının verilmesi hakkındaki üç görüş şu şekilde sıralanabilir. Suf, yün elbise giymeleri, tasfiye, kalplerini Allah'tan başka şeylerden temizlemeleri, saf, kıyamet gününde ilk safta durmaları ki o kurbet alemidir. Zira dört alem vardır. Mülk alemi, melekut alemi, ceberut alemi ve lahut alemi. Bunlar hakikat alemidir. Aynı şekilde dört ilim vardır. Şeriat ilmi, tarikat ilmi, marifet ilmi ve hakikat ilmi. Yine dört çeşit ruh vardır. Cismani ruh, ravani, seyrani ruh, sultani ruh ve kutsi ruh. Tecelliler de dört türlüdür. Asarın tecellisi, fiillerin tecellisi, sıfatların tecellisi ve zatın tecellisi. Akıl da dört çeşittir. Meşai akıl, meadi akıl, zamani akıl ve aklı kül. İnsanlar ilim, ruh, tecelli ve akıl yönünden bu dörtlerle kayıtlıdırlar. Bazıları ilk sıradakilerle, yani birinci ilim, birinci ruh, birinci akılla kayıtlı olup ilk cennettedir. İlk cennet meva cennetidir. Bazıları ikinci sıradakilerle kayıtlı olup ikinci cennettedir. İkinci cennet naim cennetidir. Bazıları üçüncü sıradakilerle kayıtlı olup üçüncü cennettedir. Üçüncü cennet Firdevs cennetidir. Üç grupta bu işin hakikatinden gafildir. Fukarayı arifinden hak ehli ise bu mertebelerin tümünü geçerek kurbete varmışlardır. Onlar Allah Teala'dan başka hiçbir şeyle kayıtlı değillerdir. Böylece ey Muhammed, onlara söyle, sahte ve kötü olan her şeyden Allah'a sığının, buyruğuna tabi olmuşlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o ikisi dünya ve ahiret ehlullah'a haramdır buyurmuştur. Bir kutsi hadiste muhabbetim fukaranın muhabbetidir buyurulmaktadır.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisinde fakirlik övüncümdür buyurmuştur. Fakirlikten kasıt fena fillahtır. Öyle ki onun nefsinde kendisi için hiçbir düşünce kalmaz. Kalbine Allah'tan ve onun sevgisinden başka hiçbir şey girmez. Nitekim bir kutsi hadiste arzıma ve semama sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım buyurulmaktadır. Yani kalbi beşeri sıfatlardan tasfiye olan ve agyardan, Allah'tan başka şeylerden tamamen boşalan mümin kulun kalbine Hak Teâlâ aks yoluyla sığar. Ebu Yezid el-Bistami, Allah ona rahmet eylesin, şöyle demiştir. Şayet arş ve içindekiler arif kulun kalbinin bir köşesine atılsaydı, o bunu hissetmezdi bile. Kim o muhipleri severse ahirette onlarla beraber olur. Onları sevmenin alameti sohbetlerini sevmek, Allah'a ve ona kavuşmaya iştiyak duymaktır. Şu hadisi kutsi'de ifade edildiği gibi, bilin ki ebrarın bana kavuşma arzusu uzun sürdü. Ben onlara daha fazla arzu duymaktayım. Sufilerin giysileri üç çeşittir. Müptedi, tasavvufa yeni giren koyun yününden, orta derecede olan keçi yününden, sona varmışsa keçi kılının altındaki kısa tüylerden oluşan sert elbise giyer. Tefsirul Mecma adlı eserin müellifi, zahitlere giyecek, yiyecek ve içeceklerden hep sert, katı olanlar uygundur. Çünkü onlar henüz işin başındadırlar. Vasıl olan ariflere ise bunların hep yumuşak olanları layıktır der. Müptedinin başta olanın ameli övgü ve yergiyle renklenir. Yani değişir. Mütevassıtın ortada olanın ameli de şeriat, tarikat ve marifet nuru gibi övgü renkleriyle renklenir. Bunların giysileri beyaz, mavi ve yeşil gibi renklerle boyalıdır. Müntehinin sona varanın ameli ise bütün renklerden uzaktır. Güneşin nuru gibi. Zira onun nuru hiçbir rengi kabul etmez. Giysileri de böyledir. Hiçbir rengi kabul etmez. Siyah renk gibi ki o fena, yokluk alametidir. Siyah renk marifetlerinin nurunun peçesidir. Gecenin, güneşin nurunun perdesi olduğu gibi. Gece ile ilgili iki ayette şöyle buyrulur.
Şüphesiz Allah'tır. Gündüze kendisini ivedilikle kovalayan geceyi sarıp sarmalayan. Uykunuzu ölümün bir sembolü kıldık. Geceyi onun örtüsü yaptık. Gündüzü de hayatın sembolü. Kavrayış sahipleri için burada latif bir işaret vardır. Gurbet ehli dünyada hapishane, gurbet, keder, sıkıntı, mihnet, şiddet ve zulmet içinde yaşar gibidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde dünya müminin hapishanesidir buyurmuştur. Zulmete, karanlığa, siyah elbise yaraşır. Sahih hadislerde belirtildiği gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem siyah elbise giymiş ve başına siyah sarık takmıştır. Siyah giysi bela ve musibete uğrayanların elbisesidir. Müşahede, mükaşefe ve muayeneye ehliyet nurunu kaybetme ve şevk, aşk, kutsi ruh, kurbet ve vuslat mertebesi gibi ebedi hayatın ölümü musibetine uğrayanların. Bunlar en büyük musibetlerdendir. O halde ömrü boyunca musibete uğrayanların giysisi gibi siyah giymek gerekir. Zira o uhrevi faydayı kaçırmıştır. Bilindiği gibi Allah Teala kocası ölen kadına dünyevi faydayı kaçırması sebebiyle dört ay on gün boyunca yas elbisesi giymeyi emretmiştir. Uhrevi faydayı kaçırmanın yas müddeti içinse bir son yoktur. Bu konudaki bazı hadislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsanların dünyada en fazla belaya uğrayanı peygamberlerdir. Sonra veliler, sonra salihler, daha sonra da sırasıyla üstün olanlar gelir. İhlaslı kişiler büyük bir tehlike içindedir. Bunların hepsi fakr ve fena sıfatındandır. Şöyle bir söz nakledilir. Fakirlik iki dünyada da yüz karasıdır. Bunun anlamı şudur. Allah'ın vecihinin nurundan başka hiçbir rengi kabul etmez. Siyah renk güzel bir yüzdeki ben konumunda olup onunla o yüzün güzelliği ve hoşluğu artar. Öyle ki kurbet ehli onun cemaline bakar. Bundan sonra onların gözlerinin nuru Allah Teala'dan başkasını kabul etmez ve ondan başkasına muhabbetle bakmazlar. Bilakis iki dünyada da mahbub ve matlupları yalnız O'dur. Ondan başkasına yönelmezler. Zira Allah insanı kendisini tanıması ve ona kavuşması için yaratmıştır.
O halde insanın görevi iki dünyada da yaratılış gayesini talep etmektir. Böylece ömrünü lüzumsuz şeylerle zayi etmemiş, ömrünü zayi etmediği için de ölümden sonra ebedi pişmanlık duymamış olur.